Karabük'te akşam saatlerinde etkili olan sağanak ve dolu yağışında yollarda su birikintileri oluştururken, araçlar ilerlemekte zorlandı. Kentte akşam saatlerinde başlayan gök gürültülü sağanak ve dolu yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Yağmur nedeniyle yollarda su birikintileri oluştu. Kılavuzlar Mahallesi'nde araç çayı üzerindeki köprüde oluşan su birikintisinden geçen araçların sürücüleri zorlandı. Motoruna su girip arıza yapan otomobilin yardımına başka bir sürücü ile trafik polisi ekipleri yetişti. Mahsur kalan otomobil, diğer ucu başka otomobile bağlanan halat yardımıyla çekilerek kurtarıldı. Cumhuriyet Mahallesi'ndeki bir parkta bulunan gençler, şemsiyenin altına girerek dolu yağışından korunmaya çalıştı. O anlar cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.